bin sekiz yüz otuz dokuz yılında kurulan Jandarma Teşkilatı birçok evrelerden geçerek günümüze kadar varlığını sürdürmüştür. Yeniçeriliğin kaldırılmasının ardından yeni ve kalıcı bir kolluk teşkilatı arayışı sonucunda şekillenen Jandarma Teşkilatı, emniyet ve asayişle kamu düzeninin korunmasını sağlayan, kanun ve nizamların verdiği görevleri yerine getiren, silahlı, askeri bir güvenlik ve kolluk kuvvetidir. Jandarmanın görevleri, mülki, adli, askeri ve diğer görevler olmak üzere dört ana başlık altında toplanmaktadır. Jandarma Genel Komutanlığı, bu hizmetleri yerine getirebilmek maksadıyla birkaç ilin bağlı olduğu Jandarma Bölge Komutanlıkları, illerde İl Jandarma Komutanlıkları, ilçelerde İlçe Jandarma Komutanlıkları, kritik bazı belde ve köylerde ise karakollar halinde teşkilatlanmıştır. Jandarma Teşkilatı'nın bünyesinde görevin özelliğine uygun olarak teçhiz edilmiş özel teşkiller de bulunmaktadır. İç sularda, göl ve baraj gölleri ile su üstü ulaşıma imkan veren akarsularda emniyet ve asayiş hizmetlerini yürütmek maksadıyla Jandarma Asayiş Bot Komutanlıkları teşkil edilmiştir. bin dokuz yüz doksan yedi yılında jandarmaya trafiği düzenleme, denetleme ve trafik suçlarına el koyma yetki ve görevlerinin verilmesi üzerine kendisine tahsis edilen yollarda jandarma trafik timleri yirmi dört saat esasına göre bu görevleri yerine getirmektedirler. Jandarma motosikletli asayiş timleri görev ihtiyaçları göz önünde bulundurularak tespit edilen ilçe jandarma komutanlıkları bünyesinde teşkil edilmişlerdir. Jandarma Dağ Arama Kurtarma Timleri, kaybolan şahısların bulunması, hasta ve yaralıların tahliyesi, çığ altında kalanların kurtarılması görevlerini yerine getirirler.
Sualtı arama ve kurtarma timleri, doğal afetlerle çeşitli kazalar sonucu suda kaybolan ya da yardım isteyenlere yönelik arama ve kurtarma faaliyetlerini icra ederler. Toplumsal olaylara müdahale etmek, trafiğe kapalı turistik yerlerde ve mesire yerlerinde devriye hizmetlerini gerçekleştirmek ise atlı jandarma birliklerinin görevidir. Jandarma Genel Komutanlığı, çevre bilincinin geliştirilmesine büyük önem vermektedir. Bu maksatla Jandarma Çevre Koruma Timleri oluşturulmuştur. Emniyet ve asayiş görevleri ile devriye hizmetlerinde jandarma köpek timlerinden etkin olarak faydalanılmaktadır. Jandarmanın cezaevleri ile ilgili görevleri, ceza infaz kurumu ve tutuk evlerinin dış emniyet ve koruma tedbirlerini almak, tutuklu ve hükümlülerin sevk veya naklini yapmaktır. Ulusal ekonomiye önemli ölçüde katkısı bulunan kritik tesislerin güvenliği jandarma birlikleri tarafından sağlanmaktadır. Klasik emniyet ve asayiş harekatı icra eden jandarma unsurlarını desteklemek maksadıyla teşkil edilen Jandarma Komando Birlikleri ve Jandarma Komando Özel Harekat Birlikleri, terörle mücadele ve önemli asayiş olaylarına müdahale etme gibi görevleri yerine getirmektedirler. Diğer jandarma birliklerinin imkan ve kabiliyetlerini aşan, üstün yetenek gerektiren operasyonlarla doğal afetlerde ve dağlarda arama kurtarma çalışmaları yapmak, terörle mücadele harekatıyla derin karda ve şiddetli soğuklarda harekat görevlerini icra etmek, Jandarma Komando Özel Asayiş Komutanlığı tarafından gerçekleştirilen görevler arasında bulunmaktadır. bin dokuz yüz doksan üç yılında kurulan ve bin dokuz yüz doksan sekiz yılından itibaren Avrupa Adli Bilimler Enstitüsü A üyesi olan Jandarma Kriminal Daire Başkanlığı, adli ve idari soruşturmalar sırasında elde edilen maddi delilleri bilimsel yöntemlerle incelemek ve değerlendirmekle görevlidir. Jandarma Havacılık Birlikleri, terörle mücadele görevlerinin yanında hava ulaştırma, komuta kontrol, keşif ve gözetleme, emniyet ve asayiş hizmetleri, insani yardım ve arama kurtarma gibi görevleri ülke genelinde yirmi dört saat esasına göre icra etmektedirler. Jandarma Lojistik Komutanlığı, Jandarma Birlik, karargah ve kurumlarının ihtiyaç duyduğu lojistik desteği aksatmadan yerine getirmektedir.
Jandarma personeli sürekli değişen ve çeşitlenen görevlerle toplumun beklenti ve ihtiyaçları doğrultusunda güncellenen dinamik ve modern bir eğitim ve öğretim sistemi içerisinde Jandarma Okullar Komutanlığı tarafından yetiştirilmektedir. Jandarma Teşkilatı, suç ve suçlularla mücadelede etkinliğini artırabilmek maksadıyla kısa adı JEMUS olan Jandarma Entegre Muhabere ve Bilgi Sistemi adında bir proje başlatmıştır. JEMUS sayesinde Harekat Merkezi operatörleri yüz elli altı Jandarma İmdat ve İhbar Hattını arayan kişinin numarasını alabilmekte, ihbarla ilgili bilgileri, olay yeri bilgilerini ve adres bilgilerini girebilmekte, olay yerini sayısal harita üzerinde görüntüleyebilmekte ve daha birçok çalışmayı elektronik ortamda gerçekleştirebilmektedir. Kısa adı JİHİDEM olan Jandarma İnsan Hakları İhlallerini İnceleme ve Değerlendirme Merkezi, Jandarma Genel Komutanlığı karargahında yirmi dört saat esasına göre görev yapmaktadır. Çocukların korunması, suça sürüklenen çocuklarla şiddet mağduru kadınlara yönelik işlemlerin yürütülmesi maksadıyla ihtiyaç duyulan il jandarma komutanlıklarında çocuk ve kadın kısım amirlikleri teşkil edilmiştir. Jandarma Genel Komutanlığı, Avrupa ülkeleriyle Akdeniz'de kıyısı olan ülkeler arasında bin dokuz yüz doksan dört yılında kurulan ve kısa adı F İ E P olan Avrupa ve Akdeniz Askeri Statülü Kolluk Kuvvetleri ve Jandarmalar Birliği'nin bin dokuz yüz doksan sekiz yılından beri üyesidir. Jandarma Genel Komutanlığı bu birliğin iki bin bir, iki bin iki ve iki bin sekiz iki bin dokuz yıllarında olmak üzere iki kez dönem başkanlığını üstlenmiştir. Jandarma Genel Komutanlığı iki bin dört yılında kurulan Avrupa Jandarma Kuvveti'ne gözlemci statüsünde üyedir. Jandarma Genel Komutanlığı, Azerbaycan Dahili Koşullar Komutanlığı, Kazakistan, Kırgızistan ve Moğolistan İç Kuvvetler Komutanlıkları arasında Avrasya Askeri Statülü Kolluk Kuvvetleri kapsamında çoklu işbirliği çalışmalarına devam edilmektedir. bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı'na seçkin komando birlikleriyle katılan Jandarma Teşkilatı, bugün de Barışı Destekleme Harekatı kapsamında birlik ve personel görevlendirme suretiyle katkı sağlamaktadır. Gücünü Türk halkının sıcak desteğinden alan Türkiye Cumhuriyeti Jandarması, görevlerini kanunlar çerçevesinde yerine getirirken hiçbir özveriden de kaçınmamaktadır. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Atatürk'ün ifade ettiği gibi jandarma her zaman yurt, ulus ve cumhuriyete aşk ve sadakatle bağlı, tevazu, fedakarlık ve feragat örneği bir kanun ordusudur.